Berlin'deki Hauptbahnhof büyük büyük tren istasyonu. Arkadaşlar her taraftan tren gidiyor. Her taraftan, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan. Gördüğünüz gibi nereden ne şekilde. Yani ne konuşacağımı şaşırdım. İki nolu perona gitmeye çalışacağız bulabilirsek. Bakın üstten gidiyor. Sağdan bir kat aşağıya ineceğiz. bir ile sekiz, iki nolu tren garına. Haydi bakalım hop. Yani şurada üçte dörtte var. Altta var tren. Görüyorsunuz. Köşede karşıda. bir ile iki. Rossmann, McDonald's. Biraz hızlı çeviriyorum galiba ama yapacak bir şey yok. Oo. Şön. bir ve iki. Yerimizi bulduk. Yerimizi bulduk ama bir kat daha aşağıya ineceğiz. Yani buraya ineceğiz. Hadi bakalım. üç. bir iki aşağıya. Tayfun. Tayfun. Aşağı. bir iki.
Markete gitmeyeceğim mi? İçecek almaya.
Yok yok iki dedin ya aşağısı diye.
Sen burada eğlen, ben marketten bir şey alacağım.
Tamam.
Para ver. Yüz ver.
Tamam arkadaşlar, görüşmeye son veriyoruz. Şimdi alışveriş zamanı.